Herkese merhabalar. Shufa Glamping'in yeni otomatik kurulum kubbe çadırıyla sizlerleyiz. Çadırın kapalı boyutunun ölçüsü on santim genişlik, dairesinin ölçüsü de yüz santimdir. Ee, ağırlığı ise tam olarak on beş kilogramdır. Bu şekilde omzunuza takarak çok rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz. Şimdi çadırı açalım ve kurulumunu yapalım. Detayları ondan sonra geçelim. Çadırı tüm köşelerinden çektirdiğinizde bu şekilde içerisindeki poller otomatik olarak açılıyor ve kurulum sağlanmış oluyor. Çadırın içerisinden e, sabitleme kazıkları ve gerdirme kayışları çıkıyor. Orta kısmındaki kubbeyi sağlamak için polleri çıkıyor. Bir de üst kısmına hem gölgelik hem de yağmur dayanımını artırabilmeniz için bir adet branda çıkmakta. Çadırın içerisinden çıkan dört tane polü bu üst köşelerindeki yuvalara yerleştireceğiz. Ve şu orta kısmını havaya kaldırarak kubbe kavisini vermiş olacağız. Bu şekilde hepsini taktıktan sonra en üstten ipleriyle birlikte bütün polleri birbirine bağlıyoruz. Çadırın sabitleme kazıklarını artı şeklinde yaptığınızda zemini daha orantılı bir şekilde sabitlemiş oluyorsunuz. O yüzden ilk önce orası, sonra karşı tarafı ve diğer taraflara geçerek sabitlemeleri yapıyoruz. Çadırın ön ve arka tarafında iki adet kapı bulunuyor. Kenarlarda da üçer tane olmak üzere toplam altı tane penceresi var. Üst taraf zaten komple şeffaf olarak gözüküyor. Bu kapı kısımlarını sadece şeffaf olarak kullanabilirsiniz veya isterseniz kapının fermuarını açıp da kapı olarak kullanabilirsiniz. Kenarlar ise sadece şeffaf veya kapalı olarak kullanılıyor. Komple açtığınızda üç yüz altmış derece şeffaf görünüme ulaşabiliyorsunuz. Tüm pencereleri dürdüğünüzde ortasındaki klipsleriyle bu şekilde aşağıya toplayabiliyorsunuz. Kapı bölümlerini açtığınızda ise kumaşını katlayarak bu şekilde köşede olan cep kısmına içeriye koyabiliyorsunuz. Çadırı isterseniz bu şekilde zemini kapalı olarak kullanabilir, isterseniz bu şekilde brandasını komple sökebilirsiniz. Bu şekilde zemini çadırdan ayırıp kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Sağ ve sol tarafındaki camın üst kısmında soba kullanabilmeniz için yanmaz brandası bulunuyor. Bu şekilde yukarıya dürdüğünüzde üstteki klipsiyle sabitliyorsunuz ve içeride soba yaktığınızda sobanın bacasını buradan çıkarıp içeride kışın sobada kullanım yapabiliyorsunuz. Çadırın üst kısmını kapatmak için bir adet brandası bulunduğunu söylemiştim. Bu brandanın iç kısmı yaldızlı boyayla boyanmış. Bu da güneş ışınlarının içeriye bir nebze daha az girmesini sağlıyor. Çadırın üst kısmını kapattığınızda hem gölgelik sağlamış oluyorsunuz hem de yağmur dayanımını arttırmış oluyorsunuz. Şimdi bu yağmur brandasını takalım ve bir de o şekilde görelim.
Brandadaki kancaları çadırın köşesindeki klipslere bu şekilde geçiriyoruz. Soba kurduğunuzda üst brandasını taktığınızda soba kısmına denk geliyor. Eğer soba kurduğunuzda üst kısmı takacaksanız bunu hemen şuradaki polün arkasından geçirip takıyorsunuz. Bu şekilde taktığınızda yağmur brandasının soba bacasına gelmesini engellemiş oluyorsunuz. Çadırımızın kumaşı dört yüz yirmi D Oxford kumaştır ve dört mevsim zorlu koşullarda kullanabileceğiniz bir çadırdır. Bizim bu çadırla ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Sizin merak edip sormak istediğiniz bir şey olursa yorum olarak yazabilir veya D M'den bize ulaşabilirsiniz.